Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Binance borsasında satılan ön satışlarda ciddi anlamda güzel karlar oluyor. Ve ben de bugün biliyorsunuz ki Binance yine bir Launchpad projesi açıkladı. Bu projeye en basit şekilde gelin nasıl katılınır? Bu videoda buna değineceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Binance borsasında da üyeliğiniz yoksa arkadaşlar açıklama kısmına bakın, benim burada borsa referans linklerimi bulacaksınız. Binance borsasına %20 komisyon indirimi bir şekilde üye olabilirsiniz isterseniz, halen daha üyeliğiniz yoksa. Ve aynı şekilde Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Buradan da yoğun bir şekilde paylaşımlar yapıyorum ve aynı şekilde arkadaşlar buradan da herhangi bir sorunuz varsa bana DM üzerinden veya herhangi bir paylaştığım postun altına yorum yaparak da hızlıca cevap verebilirim sizler için. Ve Binance'a geliyoruz arkadaşlar. Binance üzerine geldiğimizde şu anda ben zaten kendi hesabıma giriş yapmış bulunmaktayım. Daha sonra arkadaşlar kazan kısmından Launchpad tarafına tıkladığımızda bizi böyle bir ekran karşılayacak. Bakın şu anda katılımın başlamasına kalan sürenin 4 gün 16 saat 07 dakika olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Hemen Open Campus üzerine tıkladığımda projenin detaylarına da geleceğim ama öncelikle zaten spot ve benzeri cüzdanlarınızı arkadaşlar tutmanız gerekiyor. Yani BNB ile katılabiliyorsunuz. Bakın BNB üzerinden sadece katılım sağlayabiliyorsunuz. Katılım için BNB varlıklarınızı hazırlayın diyor. Ve daha sonra da isterseniz BNB alabilirsiniz veya herhangi bir farklı yerde de BNB tutuyorsanız Binance üzerinde spot hesabınızda bekleyerek arkadaşlar bu platform için katılabilirsiniz. Daha sonra zaten sizin her saat 5.30'da, bakın hemen onun detaylarına da gelmek istiyorum. Her sabah yani günün başlangıcından 5.30 gibi sürekli bir ekran görüntüsü alıyor. Yani sizin cüzdanınızdaki BNB bakiyesi ölçülüyor ve daha sonra da katılım dönemi için de arkadaşlar 4. ayın 28'i 9'u 00 diyor. Bakın bu çok önemli, bu saati kesinlikle kaçırmayın. 4, zaten bunu Twitter'dan paylaşımlarını yapacağım. Beni oradan takip ederseniz. 9'u 00'da tabii ki buraya katılım sağlamazsanız eğer bu BNB'leriniz falan boşa gider. Onu söyleyeyim sizlere öncelikle. Daha sonra hesaplama dönemi vesaire derken 12 ve daha nihai token dağıtımı da yine 1'e kadar tamamlanmış olacak. Yani 28'i 9'da başlayacak ve saat 1'e kadar arkadaşlar işlemlerin çoğu bitmiş olacak ve cüzdanlarımızda da listeleme vesaire de bitmiş olur o zamana kadar diye düşünüyorum ve satışlarınızı da artık güzel yapabiliriz ve ciddi anlamda güzel karlar da sağlıyor, onu da söyleyeyim. Yani 10x'ten yukarı bekliyorum açıkçası. Bakalım bize de ne düşecek. Ama benim cüzdanımda çok BNB yok. Eğer elinizde BNB'ye yatırım yapanlarınız varsa arkadaşlar dediğim gibi gelip burada değerlendirebilirsiniz. Bedavadan bir para kazanma fırsatı, yani güzel de kazandıracağını da düşünüyorum. Bir Edo'nun 00.5 centten verileceğini, teklif edilen token ise 50 milyar.
Adet bir token olduğunu görüyoruz. Burada kullanıcı başına düşebilecek üst limitin ise 15.000 dolarlık, yani 300.000 EDU kadar düşeceğini söylüyor. Yani burada ne kadar elinizde BNB'niz varsa o kadar şanslısınız arkadaşlar. Daha sonra da burada baktığımız için katılım için çeşitli hesaplarda günlük ortalama BNB bakiyeniz hesaplanacaktır diyor. Bakın burada da bunun detayları zaten var. Onu da hemen göstermek istiyorum. Spot, alt hesap, margin, Binance kripto borçları falan filan, yani bir sürü arkadaşlar. Yani bakın, ama katılım döneminde katılım yapmanız için spot hesabınızda BNB olması gerekiyor. Yani bu cüzdanlarınızda da BNB'niz varsa arkadaşlar, örnek veriyorum defi staking falan yatırdıysanız bunlardan çıkartmanıza gerek yok. Bunlar da sayılacak ama katılım döneminde spot hesabınızda olması gerekiyor. Bunu da belirteyim. Bunu da gözden kaçırmayın lütfen. Daha sonra zaten KYC doğrulamasını yapmayı da biliyorsunuz. Burada KYC doğrulamasını kesinlikle yapmalısınız, eğer borsalarda üyeliğiniz yoksa arkadaşlar. Tabii de projeye de gelelim. Proje nedir arkadaşlar? Projeyi zaten kısaca şöyle bahsetmek gerekirse okul adında, yani eğitim üzerine yapılan bir Web 3 projesi kendisi. Web sitesi vesaire de hemen hızlı bir şekilde incelersek bununla ilgili burada baktığımızda Web 3 üzerinde bir eğitim protokolü, yani yeni bir eğitim sistemi Web 3 üzerinde geliştirilen bir şey. Bakalım heyecanlandırıyor bizi ilerleyen teknolojiler, daha da neler olacak vesaire hepsini göreceğiz. Burada baktığımızda arkasındaki olan markaların vesaire hepsini görebiliyoruz ve tabii de Binance'ın bunu listelemesi. Binance biliyorsunuz ki öyle gidip de antrik kuntrik projeler listelemez. Güzel ve kaliteli projeler listeler. Zaten buradan da baktığımızda arkadaşlar hemen bir geri daha geldiğimde burada biliyorsun ki Space ID, yani en yoğun bildiğiniz. Buna ben katılmamıştım tabii. Buna katılmadığıma da tabii bir tık da pişman oldum. Ama 41x'e yakın bir şey yaptı arkadaşlar. Ve daha sonra bunun listelemesinde de yine alttan da toplayacağız. Bunu da belirteyim. Alttan toplarsak da güzel yine kazançlar elde edeceğiz. Binance'ın en büyük listelemelerinden biri bu. Önce alıyoruz, yükseliyor, satanlar satıyor. Daha sonra bir düşüş yaşıyor. Bu düşüş sırasında toplarsak da arkadaşlar ciddi anlamda yukarı yönlü yükselişler yaşıyor. Space ID almamıştım ama neredeyse 4-5x yaptı. Bu da çok iyi bir para yani. Güzel bir yatırım yaparsak abi buna güzel paralar kazandırıyor. İşte zaten tüm projeleri de burada görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videom bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa yorumlarınız benim için önemlidir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım. Videoyu burada noktalıyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.